Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size YouTube videolarını düzenlerken abone ol butonunu nasıl YouTube videolarına ekleriz bunu anlatacağım. Öncelikli olarak benim kullanmış olduğum program Movavi Studio programı. Dilerseniz nasıl yapıyoruz onu göstereyim. Öncelikli olarak MOVAVI programını Google Chrome'a girip MOVAVI programını şurada linki ben size açıklama kısmında vereceğim. Buradan indirip MOVAVI programını bakın görmüş olduğunuz gibi full hale getiriyorsunuz. MOVAVI programını full hale getirdikten sonra YouTube'dan abone ol green screen videosu indirelim. Buradan linki alıp YouTube'da video indireceğiniz birçok site var arkadaşlar. Buradan siz bu linki yapıştırıp green screen videosunu bilgisayarınıza indiriyorsunuz. İndirdikten sonra ben MOVAVI programını açıyorum. Bilgisayar biraz kasıyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Bakın açıldı. Şimdi ben daha önce indirmiştim. İndirmiş olduğum abone ol green screen videosunu MOVAVI programının içine atıyorum. Aşağıya sürükledim. Şimdi ben buradan böyle bir tanesini seçeceğim. 25 tane abone ol butonu var. Şimdi ben videomu kırptım. Kırptıktan sonra sol alt köşede bulunan daha fazla seçeneğini tıklıyorum. Buradan Chroma anahtarı tıklıyorum. Chroma anahtarını tıkladıktan sonra renkler hanesinde şurayı tıklıyorum arkadaşlar. Yeşil olan alanda Bazen yemeyebilir. Birkaç kez bastıktan sonra bakın görmüş olduğunuz gibi green screen yaparak arka planı boşalttık. Boşalttıktan sonra uygula diyoruz. Şimdi sol tarafta en üste gelelim. Şimdi biz buraya herhangi bir video atalım. Ben deneme videolarımdan bir tane atacağım mesela. Öncelikli olarak şurada sağ tuşa basıp ek parça ekle, video parçası ekle diyoruz. Önemli detay arkadaşlar, green screen yapacağınız videoyu üste atmanız gerekiyor. Böyle alalım. Böyle alta alalım. Şunu üste alalım. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Bunu videonun başına alabilirsiniz. Videonun sonuna alabilirsiniz. Videonun ortasına alabilirsiniz. Aldıktan sonra bunu kaydedelim. Dışa aktar deyip videoyu dışa aktar diyoruz. Buradan projeyi nereye kaydetmek istiyorsanız göz at butonuna basıp ben mesela burada videolarımı saklıyorum. Buradan iyi, yüksek ve en yüksek. En yükseği seçin arkadaşlar. Önereceğim en yüksektir. Hani çıkış alırken en yüksek kalitede siz bu videoyu yüklerseniz daha kaliteli bir video elde etmiş olursunuz. Bu şekilde başlat deyip videoyu indiriyorsunuz. Daha sonra videonuzu YouTube'a yüklüyorsunuz. Çıkalım. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorumlar kısmında yorumlarınızı atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.